Manisa'da öğretmenlik yapan Gürakan çifti köy okullarına kütüphane kazandırmak için 6 yıl önce kolları sıvadı. Kitap Kumbaram adlı projeyle binlerce kitap toplayan öğretmen çift 12 köy okuluna da kütüphane kurdu.
Köy okullarındaki öğrencileri kütüphaneyle buluşturmak amacıyla yola çıktılar. Kitap Kumbaram projesini başlattılar. 6 yılda binlerce kitap topladılar. Manisa'da öğretmenlik yapan Gönül ve Alparslan Gürakan çifti hayata geçirdikleri projeyle köy okullarına kütüphane kazandırıyor.
Manisa'da öncelikle köy okullarına kütüphane kurmaya başladık. Sonrasında da kitaplar çoğaldıkça ben bunu Türkiye'nin her yerine yaymak istedim. Büyükçe kumbaraya benzer bir kutuyu okulun görünür bir alanına bıraktım. Çocuklar okudukları kitapları bu kumbaraya atmaya başladılar. Ve 1, 3, 5 derken binlerce kitap elimize geçti.
Öğretmen çift bugüne kadar Bursa'dan Konya'ya, Düzce'den Van'a, Türkiye'nin farklı illerindeki köylerde 12 kütüphane kurdu.
Farklı illerden, farklı ilçelerden öğretmen arkadaşlarımızla da kurduğumuz ekiple çocuklarımızın okuduğunu anlaması, okumaya özen göstermesi, okumayı sevmesi adına üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz.
Gönül ve Alparslan Gürakan 13. kütüphaneyi açmak için çalışmalarını sürdürüyor.